Olay dün akşam saatlerinde Buca otoyolunda meydana geldi. Seyir halindeki kapalı kasa minibüsün motor kısmından dumanlar çıktığını fark eden sürücü aracı yolun orta kısmındaki refüjde durdurdu. Kısa sürede dumanla kaplanan minibüsten aralarında çocukların da bulunduğu onlarca göçmen inerek yolun kenarına doğru koştu. Yol kenarına ulaşan kaçak göçmenler ormana girerek izlerini kaybettirmeye çalıştı. Bu sırada yoldan geçen mikser aracı yanan minibüsün yakınında durdu ve su sıkarak araç yangınına müdahalede bulundu. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye görevlilerinin müdahalesiyle minibüsteki yangın söndürüldü. Araç kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri ise ormana kaçan sekiz düzensiz göçmeni yakaladı. Toplam yüz on beş bin iki yüz seksen lira idari para cezası uygulanan göçmenler işlemlerinin ardından geri gönderme merkezine teslim edildi. Olayın ardından geniş çaplı soruşturma başlatan polis dört organizatör şüphelisi kişiyi tespit etti. Yakalanan şüpheliler işlemlerinin ardından sevk edildikleri adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi.